Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi tarlaya geldik. Tarlada ne yapacağız biliyor musunuz? Boru yayacağız. Buğdayları ektik biliyorsunuz ki. Şimdi de boru yaymaya geldik. Hatta ben gelmemiştim. Buğdayların kalanlarını ektiler ve buraya da boruyu yaymışlardı. Burası tek seferde sulanıyor. Şöyle boruların hepsi yayılı. Şu an <clears throat> kuyuda ufak bir sorun var. Onu elektrikçi hallettikten sonra buraya çalıştıracağız. Burayı tek seferde suluyor. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi çalıştıktan sonra size tekrardan gösteririm. Biz pick-up'la geldik. Eldivenlerimizi giyelim. Şimdi muhtemelen borular soğuktur sabah olduğu için. Öğlene doğru biraz daha açılır ama şu an dokunmak biraz zor olabilir. O yüzden eldiven giyiyoruz. İki at mı tek mi?
Ne yapacaksın?
Buna mı?
Boşluk bırakacağız ya. Değiştirdim sistemi Emirhan.
Aşkım buraya bir tabanca atıyoruz mu?
Emirhan nereye? Oraya birebir tak bari. Şuradan al, orada tabancalar var.
Tamam. 3 tane alacak mı?
Al sen.
Tamam.
Ben de git.
Dur ben geçeyim. Geç.
Şöyle ortalayacağım. Biraz sağa yakındık. Buradan gideceğiz. Şöyle azıcık ileri çekeceğim, bırakacağım. Ondan sonrasında ineceğim. Tekrar boruya da tabanca taşıyacağım. Şu an iki at yayarak gidiyoruz. Bu tarafa Emirhan takıyor, bu tarafa annem takıyor. Biz de boru yayıyoruz. Emirhan da boru getiriyor arada. İyi, acelemiz de olmadığı için yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam. Yarıladık mı tarlayı?
Bitecek şimdi yarısı. Motorla öte baştan gelecek.
Ne tarafa götürüyoruz? Ben sağa götüreyim, sen sola götür.
Anne kaç kaldı orada?
Artık çok geç. Bugün bayağı boru yayacağız. Yani neredeyse hepsini yaymaya çalışacağız. Çünkü sulayalım diye düşünüyoruz. Hem de böyle hatları çok değiştirmek istemeyecek.
Tamam bitiyor buralarda ya.
Ha, ters mi çevireceğiz boruları?
Birer tane götür. Öte baştan gel.
Anladım. Tarlanın iki ucunda rogar var. İkisinden suyu veriyoruz. O yüzden bir noktada buraya tapa takmamız gerekiyor doğal olarak. Bu hattı yarısını tamamlayarak gidiyoruz. Çünkü dediğim gibi tarlanın iki başında rogar var. Ana hat borularının oradan taka taka geleceğiz. Dolayısıyla bunları takmıyoruz. Dönüşte şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Emirhan burayı takarak gelecek boruları. Sonrasında biz şu yarım kalan yeri tamamlayacağız. Bir de bir tane hat yayarak gideceğiz.
Alayım ben onu.
Dur bekle, taşımayayım diye öyle yaptım ya.
Tamam.
Al hadi. Zaten gidecek ya motor oraya, taşımayayım diye ondan çıkardım, bekliyordum.
İyi mi bura? İyidir herhalde ya. Ya daha sonra şey yaparım işte.
Emirhan dikkat.
Tamam, yok bir şey.
Şuradan üstten alayım bari, alamadım.
Aşkım tabanca bırakmadık hiç. Bu hattı bitirdik. Sadece tabancaları kaldı. Şimdi Emirhan tabanca almaya gitti. Pikabın arkasında da tabancalar vardı. Onlardan alacak. Yürü yürü. Yürü.
Döneyim mi?
Az daha yürü anne. Öbür şeyden yürüyecek değil mi?
Yürü öyle dön, yürü.
Yürü yürü. Şu vanadan dönecek değil mi? Şu vananın hizasından dön. Dön. Bu hizadan git. Şimdi bu arayı atlıyoruz yine ta ötekine değil mi?
Bekle ayarlayayım.
Tamam. Doğru da bekle. Ayarla bakalım aşkım.
Sen de getir oraya iki tane.
Tamam. Hangi izden gideceğiz?
He?
Burada da iz. Başlayayım mı takmaya buradan? Yarım hattı bitirdik Emirhan'la.
Üçüncü vitese tak.
3'e.
Aynen.
Neden?
Yavaşla vites.
Tamam.
Gider yavaşla.
Tamam. Yürüyeyim mi?
Şuraya bir götüreyim iki tane. Buraya şimdi neredeyse 2,5-3'e yakın hat yaydık. O sırada kuyuyu çalıştırdılar. Şimdi bu tarlanın hepsi tek seferde sulanacak. Yavaş yavaş sağ taraftan kalkmaya başladı tabancalar. Şimdi burayı aslında bir önceki gün çalıştırmışlardı. Birkaç tane tıkalı vardı. Onları yapacaklar. Oraya gidiyorlar. Tabancaların hepsi kalktı. Şimdi Alperen tıkalı olanları yapıyor ve manzara şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bir tane daha dönmeyen var. Alperen şimdi onu yapmaya gitti. Dışarı mı gitti? Çek geri.
Yani daha birinci şeyden şöyle.
<laughs> İşte yukarıyı görmüyoruz ya artık yüklediğimiz yere.
Ya tutma be. Ya. Tut da şişir baya. O boru yüklemeye güzel. Nereye?
Arka öne gitti.
Kaydır oraya.
Önce arabanın üstünde kullanın.
Ben de bu sütleri oraya taşıyayım güzelce. Zarar olmayacak gibi. Tam takılacak gibi. Tamam.
<coughs> Yeniden tarlaya geldik. Boruları yükledik. Hadi bakalım çekebileceğim mi? Şu an biraz yüksekte borular. O yüzden böyle iki farklı yerden çekiyorum. Ona taktık. Buna takmadık. O zaman şuna takacağız şimdi. İki at yayarak gideceğiz yine. Şuradan mibzer içine izine düşer. Gideriz. Evet. Traktör biraz uzakta kalmış. Şimdi ortalarız burada. Sağ tarafta da tabancalarımız çalışmaya devam ediyor. Geliyor. Hadi. Birebir taktın ablam.
Abi orayı
Önünü birebir, önünü önünü.
önüne bak.
Hop.
Hop. Çek. Aman.
Boru yaymaya devam ediyoruz. Şimdi bu diğer iki hattı da böyle, yani iki tarlanın iki ucunda ana hat borusu olduğu için ortada birleşiyor borular. Dolayısıyla ters çevirip takmak istiyor ama iki tarafta da yol olunca mecburen iki taraftan takmak gerekiyor. O yüzden şimdi boruları atarak bu tarafa doğru geldik. Giderken de iki kişi takacak, biz de mesela iki kişi de bir hat yayarak gideceğiz. Başa çıktık. Şimdi bunları da takarak devam edeceğiz. Hoppa. <laughs> Bunu ne yapıyorum? 2'de 1 mi?
Hepsini mi? He, ya oraya getir, buraya getirme.
Bana tabanca.
Ben var ama
Tam bir tane veriver bana. Şu an Alperen'le ben bir tane hattı hem yayacağız hem takacağız, gidiyoruz. Alperen de bu, Emirhan da bu hattı takarak gidiyor. O zaten yarıya kadar. Annemle babam da diğer hattı tamamlayacaklar. Yine o da yarıya kadar. Ortada buluşacağız şimdi. Bakalım bir sırayı yayacak mı bu borular? Onu da göreceğiz. Yayar yaymaz bilemiyoruz.
İki hat daha yaydık. Şimdi tabancaları boru arabasına yükleyeceğiz. Annem o hattı takacak yarıya kadar. Ben de bu hattı takacağım. Emirhan da yeni hat yayacak. Alperen de tabanca almaya gitti.
Bunu indirsek ne olur?
İndirme indirme, dursun, evde indirelim. Zaten tabanca az ya. Şu tapaları alayım mı şuradan ya?
Ben orada dur, ben de.
Dur bir dakika o zaman. Ver. O sondaki beşli bana kalsın.
Tamam. Olur.
Onu ver istersen.
Tamam, ben bu traktörü ilerleteyim.
Tamam. Dur ben ineyim, sen git. Birebir takıyorum.
Evet.
Tamam.
Buraya bir tane daha mı?
Olur.
Şuraya denk gelmedi. Geleydi iyiydi ya.
Ha?
Gelmedi.
Evet. Ya boru çekeceksin hep.
Buraya birebir.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Git.
Kolay gelsin.
Sen da.
Böyle olduğunda zor oluyor işte. Tek tek boruyu çek, tak falan derken. Ay takmayacaktım da neyse. Yanlış oldu. Diğer tarlaya geçtik. Şimdi burada da yine birer arayla hat kuracağız. Bir kuracağız, bir kurmayacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Allah çok ağırmış. Şu takılıyor oluşlarına çok gıcık oluyorum. Ay. Ve boru yayma işini bitirdik. Şu anda saat 5.30 ve bitti. Yani bugünlük bitirdik. Daha boru yayılacak yerler var tabii de. Şimdilik, bugünlük işimizi bitirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.